T V altı ekranlarına Gönülden Buketlere hoş geldiniz. Sizlerle ilk canlı yayınımız bugün saat on dörtte. Bugün itibariyle on Haziran Cumartesi itibariyle canlı yayınımıza başlamış bulunuyoruz. Evet, hayatın içinden konular, alanında uzman konuklarla yine sizlerle birlikte. Evet, Songül Yılmaz bizimle beraber. Songül Yılmaz YouTuber aynı zamanda, hobi masamızda şu anda. Ee, ve yemek ve pasta börek yapıyor. Hoş geldiniz Songül Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizi izliyor ve takip ediyordunuz. Ben öyle duydum.
Kesinlikle, kesinlikle hiç kaçırmadan hem de.
<laughs> Evet, masamızda çok güzel ürünler var. Birazdan tabii ki de değineceğiz ve tanıtacağız.
Evet,
Pasta börek yapıyorsunuz. Aynı zamanda amigurumi.
amigurumi.
Evet, e, bunları tabii öğreniyoruz bizim yayınımıza gelen, e, sizler gibi özel konuklardan.
Aha,
E, ara ara, e, sizle birlikte olacağız, değineceğiz. E, yaptığımız çalışmalara, nasıl, e, neler yaptınız, YouTuber olmak nasıl bir şey, bunların hepsine değineceğiz.
tamam.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun Songül Yılmaz.
Teşekkür.
Evet. E, şimdi pasta böreklerimiz var, değil mi?
Evet, böreklerimiz var.
Evet.
Kafes böreğimiz.
Evet.
Ee, çikolatalı kadayıflı tatlımız var.
Evet. Hı hı.
Oreo bisküvili kekimiz var. Yine aynı şekilde böreğimiz var. Daha çok çeşit yapmak isterdim ama böyle acil bir <laughs> olduğu için bu kadarla yetindik.
Şimdi Songül Yılmaz, siz bahseder misiniz kendinizden? Neler yapıyorsunuz? Yani hocalarım anlattılar kendilerini. Mahmut hocam anlattı. Bir de siz bahsedin.
Evet.
Nasıl başladınız bu işe?
Nasıl başladım? Ben e, ziraat mühendisliğini kazandım normalde.
Hı hı. Hı hı.
E, amacım öğretmen olmaktı ama olmadı. Yemek yapmayı çok seviyorum zaten.
Hı hı.
Babam aşçıdır benim, aynı zamanda yıllardır lokantası vardı. E, baba mesleğini devam ettirmek istedim. Aslında şöyle, benim e, kızım bir dönem ben bir hastalık geçirdim. Astım hastalığı hastası olduğumu falan da öğrenince dedim e, kızım küçüktü. E, ben hani bir şey olursa bana ileride evlendiği zaman yemek yapmak için ben çünkü annemi arıyorum. Anne şunu nasıl yapıyorduk, bunu nasıl yapıyorduk diye sorarken kızım acaba kime soracak korkusu sardı beni. Ve e, her çeşit yemekten e, tatlı, pasta, börek ne varsa hepsini ben çekmeye başladım ama deli gibi çekiyorum. E, çekip telefonda biriktiriyorum. Daha sonra korktum. Acaba dedim telefon bozulur, işte kayıtlar gider diye üzüldüm.
Evet.
Sonra benim oğlum var, on dokuz yaşında o da. Ee, oğlum dedi ki anne dedi sana bir kanal açalım, YouTube e, kanalı.
Evet.
Orada dedi hem işte belirli bir meblağ kazanıyorlar hem de dedi orada kendini sergilersin ve e, kayıtlarının silinmesi mümkün değil. Ablam istediği zaman onları açıp izleyebilir dedi.
Tabii. <laughs>
Öylelikle başladık.
Çok güzel.
beş yıl oldu. beş yıldır böyle YouTube'da değişik yemekler yapıyorum. Boş vakitlerimde amigurumi yapıyorum.
Evet, amigurumi de farklı bir e, zanaat oluyor aslında. E, yani örgüyle yapılan bir.
Evet, örgü örmeyi çok seviyorum.
Ha, evet.
Yani stres atıyorum onlarla. Ben yemek yapmak çok güzel, örgü örmek çok güzel. Çalışamadığım için de evde çalışarak hem aile bütçesine katkıda bulunmak istiyorum.
Evet. Çok güzel. Birazdan tadına bakacağız zaten bunların. Ee, emeğinize çok teşekkür ederiz.
Evet, sizin için sunum için getirdim zaten.
Bizim T V altı Gönülden Buketler ekibine getirmiş ee, Songül Hanım. Çok teşekkür ederiz. Söylemeyeyim. <laughs> E, gizliden şöyle aldım. Yani söyledim size de e, arkadaşlardan önce bakmış oldum tadına. Ee, özel bir tadı var. Yani sizin el maharetiniz farklı. Ben onu anlayabiliyorum.
El lezzeti diyelim biz buna.
El lezzeti, evet, evet.
Bir de ne kadar farklı tarif var, ben onları denemeyi çok seviyorum.
Evet.
Yani hiç denemediğim tarifleri yapıp birçok misafirin önüne çıkarabiliyorum onu. Hani bana diyorlar ki nasıl cesaret ediyorsun ya güzel olmazsa falan diyorlar ama gayet de güzel olur ki ben el lezzetime güveniyorum zaten.
Çok güzel. Evet. Evet. Buradaki çikolatalar da e, biz gelmişti bugün.
Evet, eşim ve kızımla katıldım bugün.
Evet.
Onlara da çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadıkları için.
Evet. E, eşiniz, ben zaten böyle işlere hayranım. E, ne kadar güzel.
Evet.
E, Allah.
Sağ olsun hep bana destektir. Her zaman e, YouTube kanalında da böyle bazen birlikte yemekler yaparız.
Evet.
Onunla da çekimlerim var yani.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ben Mahmut Bey'e dönmek istiyorum. Hanım, e, yaptığınız ürünler tatlı, tuzlu.
Evet.
Şu bu kekten biraz bahseder misiniz bize?
Bu kek Oreo'lu kek.
Evet.
E, ilk defa ben de denedim. Bisküviyle yaptım.
Evet.
E, Oreo ve yumurtaları güzelce bir çırptım. Krema haline getirip diğer malzemeleri ekleyerek bir kek elde ettim.
Evet.
Ama tadı muhteşem.
Onu tadacağız birazdan. Banu Hocam da merak ediyordur. Mahmut Hocam.
En çok ben merak ediyorum.
Mahmut Hocam siz zaten öyle bir performans sergilediniz ki burada.
Biraz önce bir siz içerideyken arada çaldım yani, haberiniz olsun.
Ben şunda, şunda evet bu e, yönet Şimdi Orhan Bey yönetmenim de çok arkada çok emek veriyor hakikaten.
Zaten börek bitti arada.
Şimdi ara ara, ara kulağıma sesleniyor. E, bu pastaları gösterirken Orhan Bey hiç ses yapmadınız. Yani e, oradan içeriden bana seslenmediniz. Biz ayıracağız ama size. E, emeğiniz çok çünkü yoğun bir enerji sarf ediyorsunuz orada. Bütün kameraman arkadaşlarım, sizlerin e, Emeğiyle biz bu programı yapıyoruz hep beraber. Çok teşekkür ediyorum.
Lezzet testi mi yapsak acaba?
Biz bir yaptık lezzet testi ama şimdi şöyle koysam mı falan diye düşündüm yani.
Yok şimdi böyle.
Ee, olabilir. Ee, bize söylemek istediğiniz, e, böyle sizin gibi yapmak isteyen e, pasta, börek, bu da çok güzel. Şimdi bu tatlıyı çok merak ediyorum ben, o ayrı. Ee, söylemek istediğiniz bir mesaj var mı izleyicilerimize? Yani sizin gibi e, YouTube'da bu şekilde.
Ya böyle becerileri varsa arkadaşlarımızın e, para kazanmak güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Eve ekonomik olarak destek olmak her zaman güzeldir.
Hı hı.
El beceriniz varsa bu tarz şeyler yaparak ben e, dışarıya sipariş olarak da çalışıyorum bunlardan.
Hı hı.
E, günlerde arkadaşlar sipariş veriyorlar.
Hı hı.
Pasta, börek ne olursa, tatlı çeşitleri, sarma çeşitleri, mantı çeşitleri ne, ne olursa sipariş olarak da çalışıyorum.
Evet. Evet.
E, evime de ekonomik olarak katkıda bulunuyorum.
Hı hı.
Yani eğer elinizden geliyorsa e, bu tarz şeyler yapabilirsiniz.
Çok güzel. Hı hı. Evet.
Çünkü çok zevkli. Ben bilmiyorum, ben çok severek yapıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi Banu Hocam'ın eserleri de var burada. Hemen. Evet, Songül Yılmaz.
Evet.
Songül Yılmaz, buyurun. Sizden son sözlerinizi alayım.
Ben de özellikle size, Yeliz Hanım'a, Niyazi Bey'e ve teknik ekibe çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok uğraştılar. Emeklerine sağlık diyorum. Bana da bu imkanı tanıdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin diyorum.
Ebru Hanım arkada bizi izliyor. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Tüm ekibe, emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Vedaları sevmiyorum ama evet, Mahmut Yılmaz'la bir eserle veda edeceğiz.
Acı vatanda kalan yiğitler elbette bir gün döner yurduna. Gözler sevdalı, hayali düşler, umut gözyaşı yar otağında. Vatan aşkıyla yanar yiğitler, bayrağın yıldızı yanar nuruyla. Seslendi bir nida, Allahu Ekber, Tanrı Türk'ü korusun, hedef kızıl elma. Acı vatanda kalan yiğitler elbette bir gün döner yurduna. Gözleri sevdalı, hayali düşler, umut gözyaşı yar otağında. Vatan aşkıyla yanar yiğitler, bayrağın yıldızı yanar.
Nuruyla seslendi bir nida. Allahu Ekber, Tanrı Türk'ü korusun, hedef kızıl elma. Hey! Atamın izinde yürüyen erler, aradığın kudret kan damarında. Sarıkamış gibi yanar yiğitler, donduğumuzu sanmayın itler. Sabredip hilale ağlayan günler, anamın duası durur arkamda. Seslendi bir nida, Allahu Ekber, Tanrı Türk'ü korusun, hedef kızıl elma. Atamın izinde yürüyen erler, aradığın kudret kan damarında. Sarıkamış gibi yanar yiğitler, donduğumuzu sanmayın itler. Sabredip hilale ağlayan günler, anamın duası durur arkamda. Seslendi bir nida, Allahu Ekber, Tanrı Türk'ü korusun, hedef kızıl elma. Hey!